Samsung merakla beklenen yeni telefonu Galaxy S5'i sonunda resmen görücüye çıkardı ve biz de cihazı sizin için inceledik. Tasarım açısından S5 özellikle ön yüze bakınca serinin bir önceki telefonu S4'ten çok farklı değil. Arka yüzde ise bu kez pütürlü ve plastik mat malzeme kullanılmış. Genel görünüm itibariyle S5'in kasası S4'e oranla daha köşeli bir görünüme sahip. Aynı şey kamera lensi ve flash için de geçerli. Cihazın üst tarafında kızılötesi sensör bulunurken tıpkı Note 3'teki gibi Galaxy S5'te de USB 3.0 girişi bulunuyor. S5'in S4'e göre en önemli artılarından birisi su geçirmez oluşu. Tıpkı S4'teki gibi S5'in pil kapağı da çıkarılabilir. S5'in 2800 mAh gücündeki pili de S4'ten birazcık daha iyi. Galaxy S5'in en dikkat çekici özelliklerinden biri de ana ekran butonuna entegre edilmiş olan parmak izi okuyucusu. Özellikle PayPal ödemesi gibi güvenlik gerektiren işlemlerde işinize yarayabilecek bir özellik. Ayrıca S5'in ana ekran kilidini de ekran butonuna dokunup parmak iziyle açmak mümkün. Galaxy S5'te Samsung'un fitness uygulaması S-Health'te yenilenmiş olarak geliyor. Ayrıca cihazda LED flash'ın yanına yerleştirilmiş nabız ölçmeye yarayan bir sensör de bulunuyor. Samsung'un S5'te yaptığı en dikkat çekici değişikliklerden biri de gördüğünüz gibi TouchWiz arayüzü üzerinde. TouchWiz artık özellikle de ayarlar ve bildirim ekranlarında tıpkı iOS 7'deki gibi daha düz ve iki boyutlu bir görünüme kavuşmuş durumda. Ana ekran ve uygulama pencerelerinde ise gördüğünüz gibi çok fazla değişiklik görünmüyor. S5'in kamerasının en büyük yeniliklerinden biri gerçek zamanlı HDR görüntüleme teknolojisini getirmesi. Gördüğünüz gibi S5'te kamera uygulamasının genel görünümünde de belirli değişiklikler yapılmış. Aynı şekilde otomatik odaklamanın çok hızlı çalışması sayesinde S5'in kamerasının S4'e oranla daha hızlı fotoğraf çektiğini de söylemek gerekiyor. Galaxy S5, S4 ile kıyaslandığında daha büyük ve daha köşeli bir kasaya sahip. Kullanıcı arayüzü TouchWiz'in yeni görünümü çok önemli bir yenilik olsa da bu yeniliği arayüzün sadece belirli kısımlarında görebiliyorsunuz. Umuyoruz Samsung bu yeni tasarım dilini ileride TouchWiz'in tamamına da yansıtabilir. Galaxy S5 ile ilgili ilk izlenimlerimiz şimdilik bu kadar. Cihaz ofisimize geldiğinde daha ayrıntılı bir inceleme ile de karşınızda olacağız. S5'in Türkiye satış fiyatı konusunda ise henüz net bir bilgi elimizde bulunmuyor.